Mm-hmm. <laughs> Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpek balığı Dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek balığı Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı On küçük köpek balığı yüzüyor Küçük iki küçük üç küçük deniz anası Dört küçük beş küçük altı küçük deniz anası Yedi küçük sekiz küçük dokuz küçük deniz anası On küçük deniz anası yüzüyor 1 küçük iki küçük üç küçük kaplumba 4 küçük 5 küçük altı küçük kaplumba 7 küçük 8 küçük 9 küçük kaplumba 10 küçük kaplumba yüzüyor Bir küçük İki küçük, üç küçük balık Dört küçük, beş küçük, altı küçük balık Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük balık On küçük balık yüzüyor <laughs> Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpek balığı Dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek balık Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı On küçük köpek balığı yüzüyor Köpek balığı denizde nasıl denizde yüzüyor Kaplumbağa balık denizde yüzüyor Bütün balıklar denizde yüzüyor Hepsine neşe Etrafı dağıtırsan özür dile. Özür dilerim. Etrafı dağıtırsan özür dile. Özür dilerim. Etrafı dağıtırsan korkmana gerek yok. Dağıldıysa özür dile. Özür dilerim. Bir şey istiyorsan lütfen de. Lütfen. Bir şey istiyorsan lütfen de. Lütfen. Bir şey istiyorsan beklemelisin. Bir şey istiyorsan lütfen de. Evet, lütfen. Yardım isteyenlere kibar ol. Kibar ol. Yardım isteyenlere kibar ol. Düşünce teşekkür et Teşekkürler Bir şeyler alınca teşekkür et Teşekkürler Bir şeyler alınca evet teşekkür et Bir şeyler alınca teşekkür et Çok teşekkürler Eğer hapşurursan özür dile Özür dilerim Eğer hapşurursan özür dile Özür dilerim eğer sesli hapşurursan özür dilerim de Hapşuracaksan özür dile Özür dilerim <laughs> Limon hangi renktir? Limon hangi renktir? Sarı. Sarı. Limon sarıdır. Yıldızlar gibi. Güneş gibi. Ay çiçeği gibi. Çok eğlenceli. Çilek hangi renktir? Çilek hangi renktir? Kırmızı. Çilek kırmızıdır. Tıpkı elma gibi. Tıpkı araba gibi. Harika gidiyorsun. Tıpkı bir star gibi. Yaban mersini ne renktir? Yaban mersini ne renktir? Mavi, mavi, mavi renktedir. Tıpkı gökyüzü gibi. Tıpkı koş gibi. Hadi sen de söyle. Çok eğlenceli. Lollipop ne renktir? Lollipop ne renktir? Pembe, pembe. Lollipop pembedir. Tıpkı şeker gibi. Tıpkı dondurma gibi. Bu çok harika. Tıpkı bir rüya gibi. Brokoli ne renktir? Brokoli ne renktir? Yeşil, yeşil, yeşil renktedir. Tıpkı yaprak gibi. Ve ağaçlar. Tıpkı ıspanak, salatalık, marul ve bezelye. Renkleri öğrenmek çok eğlenceli. Siz de beğendiniz mi? Bay bay. Görüşürüz. bum limpa limpa too. Slamp a da da gif fu da da dee doo. Huh? Hello, huh? everyone, time for your weather update for Central Florida for this Saturday night and Sunday morning. We had a cold front move through this morning, with <laughs> a few clouds. Huh? <laughs> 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 Sprinkles, for you're going to A big ridge of high pressure is settling in over the southeast. <laughs> huh? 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 koyun yünün var mı? Evet dostlar dört paket var. Bu Tim için, bu Leo için, bu Elfie, bu da Pegoya. <laughs> dört paket var Bu tim için, bu için Bu Elfiye, bu da Pegoya Hey mavi koyun yünün var mı? Evet dostlar dört paket var Bu tim için, bu Leo için 부엘리티의 보다 최고야